Antalya'nın Manavgat ilçesinde Ahmetler Köyü'nde yapımı planlanan HES projesine karşı altı Kasım tarihinden bu yana kanyon girişinde köylüler nöbet tutuyor. Yine bu köylülere dün akşam saatlerinde silahla ateş açıldı. Antalya Platformu Sözcüsü Hediye Gündüz telefon attığımızda. Hediye Hanım merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Hediye Hanım. Ee, neler yaşandı dün akşam? Ee, bunu sorarak başlayalım.
Dün akşam yine maalesef e, üçüncü kez e, HES yapılmasını istemeyen ve çadırda e, direniş yapan köylülerin üzerine ateş edildi. Ama artık çığırından çıktığını düşünüyoruz bu olayın. Çünkü bu sefer hedef gözeterek insanların üzerine doğru ateş edildi. Ve de e, bir kişi, bir köylümüz yanından gelen kurşunlara hedef olmamak için kendisini yere atarak hafif yaralandı. Yani burada e, biz artık şunu e, seslendirmek istiyoruz. Özellikle e, bölgede can güvenliği yoktur köylülerin ve de üçüncü kez halka silah sıkan ortada bir eşkıya grubu vardır. Çünkü e, hukuk kurallarına uymayan bir e, grup var orada ve de e, konuyla ilgili olarak biz İçişleri Bakanlığı'nı ve Adalet Bakanlığı'nı acilen göreve davet ediyoruz. Ayrıca Çevre Orman Bakanlığı ve e, Çevre ve Su İşleri Bakanlığı'nı da e, tekrar HES e, yapımı kararındaki e, durumlarını hatırlayarak, hatırlatarak sorumlu olduklarını tekrar deklare ediyoruz ve de biz bu e, HES projesinin derhal iptal edilmesini istiyoruz. Neden iptal edilmesini istiyoruz? Yapılan HES e, projesi bölge halkından gizlenerek, yani duyurusu hukuki entrikalara başvurularak halkın görmesi engellenmiştir. Dolayısıyla da orada kağıt üzerinde hukuken o HES'in yapılabileceği yolunda kağıt evrak vardır. Halbuki köylü o kağıtta yazılı evrakı görmemiştir ve kabul etmemektedir. Siz bir devlet iseniz sizin birinci önceliğiniz halkınızın güvenliği ve gelecek kuşaklarınızın garanti, e, yaşama garantisidir.
Bir ÇED toplantısı yapıldı mı?
Ama şu anda mevcut sistem, yani Ahmetler'de verilen karar bu iki önemli konuyu e, kesinlikle riske atmıştır. Halkın huzurunu bozmuştur. altı yüz yıldır bölgede yaşayan halk kendi işinde gücünde tarımsal üretimini yapan, aile ilişkilerini, sosyal ilişkilerini sürdüren bir kitleyken bugün maalesef çadırda, çamurun içerisinde, ormanın e, içerisindeki e, bir yol kıyısına sıkışmış olarak yaşamaktadır. Ve bu halka e, HES şirketi üstelik gece karanlık bastıktan sonra her defasında ateşi gece karanlık bastıktan sonra e, etmektedir.
Yani bu tam anlamıyla bir eşkıyalıktır. Böyle bir devirde, böyle bir dönemde hukuk e, kurallarının uygulanmasını istediğimiz bir dönemde maalesef hukuka uymayı bırakın, tamamen e, bundan belki de binlerce yıl öncesinin sistemine dönülmüştür diyebiliriz. Bu kadar kötüdür durum.
Peki Hediye Hanım, bu saldırıları kimin yaptığını düşünüyorsunuz ve e, sanıyorum olay yerine yetkililer gelmiştir, jandarma veya e, polis. E, onların tutumu ne oldu?
E, bu
Saldırganlara dair bir soruşturma var mı?
bu saldırıyı e, H E S şirketinin elemanları yapmaktadır. Çünkü köylüler zaten o bölgede, köy, köylülerin kendi bölgesi, o bölgede yaşıyorlar. Herkes görüyor. Akşam üzeri zaten e, yine H E S yapmak üzere bölgeye geleceğine dair duyum alıyorlar ve jandarmaya bilgi veriyorlar. Ve bu şirketin elli altmış kişilik grubu oraya geliyor. Köylüler de orada ve de köylülerin orada olduğunu bildik, bildikleri anda hemen diyorlar ki e, e, hareket var, ateş edin. Ve köylülerin üzerine ateş ediliyor. Bunların köylüler tanıktır. Daha önce de biz e, H E S şirketi köylüye ateş etti, silahlarını yakalattık. Bunların kişisel silahlarını da yakalattık. E, ruhsatlı bile olsa güvenlik kuvvetlerinde, o özel güvenlik biriminde olmaması gereken silahlar yakalandı orada. O e, soruşturması sürüyor. Bugün için yine e, yapılan bu saldırının üzerinden avukatımız suç duyurusunda bulundu. Fakat şöyle bir güvenlik zafiyeti var. Biz defalarca burada ateş açıldığını kamuoyuna, e, kamuoyu yoluyla ilgililere duyurduğumuz halde ve bizzat jandarmaya bilgi verildiği halde maalesef her defasında bu insanlar elini kolunu sallayarak dışarı çıkmaktadır.
Yani yakalanan, e, yakalanan hiç kimse yok anladığım kadarıyla.
Dün yine oradaki daha önce var, yani bundan e, altı yedi Kasım'da da yine halka silah sıktılar. Orada iki kişi yakalandı gece ormanın içerisinde. Ertesi gün yine serbest bıraktılar. Yani bunlar her, her e, göz yumulmuş olayın arkasından köylüye silah sıkılıyor ama bu sefer direkt köylü hedef alınarak sıkılıyor. Yani buradaki e, olayların durması için illa bir e, can kaybı mı yaşanması gerekiyor? İlla bir ölüm mü olması gerekiyor? Bu e, H E S'i o köylüler istemiyor. Çünkü köylünün ekmek kapısı o su. Şimdi ekmek kapısını, ekmeğinin e, teknesini nasıl verir köylü? Veremez. Verirse çocuğu sofrasında aç kalkar. Çocuğu o e, okula gönderecek, cebine koyacak harçlık bulamaz. Yani onlar can derdinde köylü. Ama şirket, şirket para derdinde, köylü can derdinde. İkisinin arasında dağlar kadar fark var. Bunun anlaşılmasını istiyoruz.
Peki,
Evet.
peki son olarak köylüler neler yapacak bundan sonra?
Köylüler direnişe devam ediyor. Yani dediğim gibi köylünün geleceği o suya bağlı. Ata toprakları, altı yüz yıllık yaşadıkları topraklarda göçse nereye göçecek? Varoş'a mı göçecek? Varoş'ta bunlar ancak tarımsal üretim yapan insanlardır. Bilgileri e, bu noktada tecrübeleri artmıştır. Bu işi sürdürecekler. Nerede tarım yapacaklar? Yani o insanlara ölün mü demek istiyor devlet? Sizi biz burada ölüme terk edeceğiz mi demek istiyor? Köylü de e, insanların çocuğu var. Okula gönderecek, çocuğunu eğitecek, çocuğuna gelecek hazırlamak için o suya mecbur. Mecbur oldukları suyu veremezler. Dolayısıyla da köylü e, bu HES'i istemiyor. E, bunun için de mücadele, demokratik mücadelesini sürdürüyor ve demokratik mücadelesini bedenleriyle sürdürüyor. Biz buradayız e, diyor, elinde taş yok, sopa yok, orada bekliyor, çadırda yatıyor, kalkıyor. Sabah akşam, üstelik gece ayaz, yedi yüz metre rakım var. Bütün gece orada iptidai koşullarda e, direniyor köylü. Biz de onlara sonuna kadar destek veriyoruz. Antalyalılar, Antalyalı doğa severler olarak e, onlarla e, sonuna kadar e, haklı davalarında yanında olacağız onların.
Peki Hediye Hanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.